Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ay, kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Ekran kaydı.
Ekran kaydı az önce.
Aynen.
Ee,
Bugün kankamızın hesabındayız.
aynen konuşamadım. Ee, ve biz önceden gittik ama odaya baskın oldu falan, video olmadı.
Evet.
Biz masal ve öykü dedik. Ee, şimdi var yani hesabında geçireceğiz.
Ne yapalım?
Bir şeyler yapacağız.
Evet kankamın.
Hesabını size tanıtacağız.
Bu part iki olacak bu arada.
Aynen. Önceden Lila'nın hesabına gitmiştik.
Ve bu aralar çok videolar gelmiyor.
Şimdi
Çünkü sekizinci sınıftayız ve kursumuz başladı.
aynen.
Ve bu sene verimli geçmek istiyoruz. İyi bir lise kazanmak. O yüzden çok video gelmeyecek.
Aynen.
Bir haftada bir, iki haftada bir.
Bizi buldular.
Evet. İşte kabul et, sonra zaten isterse atar.
Aynen.
Yani ne bileyim.
Neyse çok boş yaptık.
Evet.
Şimdi e, tanımaya başlayalım dolarını.
Bakalım ne var.
İlk olarak seksen bir level. İnşallah doksan level olacak.
Bu arada iki üç hafta önce veya iki hafta önce iki iki ikidir.
Hayır, bir hafta önceydi ya da iki hafta önce miydi bilmiyorum. altmış leveldi.
Evet. Kız çok güzel level atlıyor.
Aynen. Tebrik ederim.
Benim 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 benden çok güzel atlıyor cidden. Mükemmel atlıyor.
Ve doksan level'a geçerken ben de yardımcı olmayı düşünüyorum.
Aynen.
Her neyse. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız diyorum.
Ne yapacağız?
İlk olarak hesabı tanıyacağız. Sonra parkurla oynayacağız. Sonra mücadele gideceğiz. Böyle olacak. Önceki videomuzda ne yaptığımız hakkında hiçbir bilgim yoktu.
Aynen.
Unuttum çünkü. Neyse. Dediğim gibi seksen bir level ve iki yüz bir bin T L'si var.
Telisi var. Muzaya kalacakmış.
Muzaya aynen az kaldı. Sıfır diamond var. Benim de sıfır diamond'ım var.
Ee, Çarkıfeleğine bakalım.
Ee, daha aynen kaç tane bilet var? yetmiş beş bilet var.
Çevir.
Ama yeniden çevir. Bir daha izleyemem onu.
Hı, tamam o zaman o kendi izler zaten.
Şimdi e, alt gövdelerine bakalım.
Bakalım neleri var.
Yani hangi...
Ben biliyorum ama.
Aynen ben de biliyorum.
Çünkü videodan önce yani video çekerken bakmıştık. Bu var.
Panda ayağı var. Panda diyorum.
Panda değil. Ve e, bir veya iki gün, üç gün sonra da muzaya olacak.
Panda ayağı da var. Dedim ki bu videodan önce arkadaşlar oda baskını olduğu için video olmadı ve biz baştan çıkıyoruz.
Evet.
Önceden bu parçayı yapmıştık. Öyle daha bu var.
Sonra ne var?
Bu da çok güzel bence.
Bence de.
Zaten ötekilerini yani kullanmaz gibi mi geliyor.
Aynen.
Efsanesi bu var ve bunu da alacak.
Evet. Şimdi silah efsanesinde de şu var galiba.
İnşallah alır. Ve çok tatlı olmuyor mu? Aynen. Şimdi silah efsanesine geçeceğiz.
iki üç tane efsanesi kalmış. Zaten. Konuşamadım. Kalmış zaten.
Bakayım bunun. Aa, bunda yokmuş. Ama alır bence. Daha bu, bu var zaten. Ötekileri yok galiba. Çünkü önce videodan bakmışım. Şu var mıydı? Ha, bu da yokmuş.
Alır o.
Ama bu zaten çok bilinmediği için almazdım ben yerinde olsam.
Alır o. Kaç? Aynen. Ya hayır, bence bilinmezle alakası yok da çok güzel değil görünüş falan. Bana göre öyle.
Aynen.
İşte böyle hesap. Ee, karakter yapalım mı?
Ve en sevdiğim kankaların arasında.
Evet. Zaten bütün anlık görüntülerimi de görebilirsiniz onu.
Ee, şimdi bakalım. Aynen.
Alev.
Şöyle. Kim craft'tan bir şey. Aa, yeni craft gelmiş. Ben bilmiyorum valla. İnşallah bunu da alır bir gün.
Amin. Alır o.
Neyse şimdi duvarına girelim. Hep biz varız. Öykü, Ezgi. Burada da hep biz varız.
Ee, biz miyiz? Evet. Biz biz.
Bizizdir galiba. Neyse şimdi krestrallerine bakalım.
Bayağı varmış.
Aynen bayağı varmış.
Güzel.
Eski kres. Konuşamıyorum.
Aha ben.
Aa, bu var mı? Ben yoktum galiba o zamanlar.
Evet şu an hayır şu an galiba var.
Ha ha. Ha.
Galiba ama bilmiyorum.
Hı, bilmiyorum. Ecranı yok maalesef.
Um.
Tüh, Mikey. Burada biz varız, biz varız, biz varız, biz varız.
Evet. Tabii ki de başka kankaları da olacak. Sadece biz kankaları değiliz.
Burada ha ben yokmuşum. Aynen.
Kızın yani.
Ama en iyi kankalarız. <laughs> Tabii ki yani onun tercihi. Neyse boş yaptık.
Evet.
Bunları böyle.
Mayı bulacağım.
İşte arkadaşlık isteği atabilirsiniz.
Derayı. Evet. Destek de yapabilirsiniz.
Size kalmış sonuçta.
Evet.
Ee,
Ya da e, herkes soruyor. Kanka olabilir miyiz? Kanka olabilir miyiz? E, şöyle arkadaşlar, ben bir insanı tanımadan kanka olmak olmuyorum yani.
kanka olmuyorum.
Nasıl desem mesela
Hemen böyle kanka olalım mı diyorsunuz?
hiç sevmiyorum. Asla öyle şeyleri hiç sevmiyorum.
Aynen. Tanımadan falan kanka olmalı bence. Ama arkadaş ol- oluruz yani.
Asla. Olurum tabii ki de. Sorun yok. Her neyse. Böyle şimdi biraz level atlayalım mı?
Aynen biraz level atlayalım. Sonra ilk mücadeleye girelim, sonra level atlayalım.
Olur. Kazıya gireceksin. Kazıya kazıya.
Ha, pardon. Ha, pardon pardon.
Mücadele. Seçti.
Ee, şuna şuna hangisini girsem? Boş şeyler var. Buna gireceğim. Biraz level atlayalım. Kimse yok ya. İki kişi var. Onlardan. Aa, bitti.
Bitmiş.
Bitti.
Baştan oyna.
Aynen öyle yapacağım. Aman neredeyiz lan?
Of of.
Of bak yedi ha. Video çekeceğiz diyoruz ama çekemiyoruz. Neredesiniz lan? Pardon. Neredeler?
Şeyde parkurda oynayalım ya.
Aynen parkurda oynayacağız da. Neredeler bilmiyorum. Yani sonra.
Pek ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Bu silah denemek için bu arada çektik.
Aynen.
Çünkü hiç denemedim kendimde.
Şöyle pat pat yapayım.
Ben geleyim de yanına, olur mu?
Aynen, bence de gel birlikte oynayalım. Çünkü kimse yok. Aha, birisi öldürüyor. Lan sana bak. Ama bunda iyi atış et. O öldürdü beni.
Dur ben de geliyorum.
Bunda denk geldi mi vurabiliyorsunuz. Denk gelmedi mi vuramıyorsunuz. Yani hoplaması sizin için bir...
Çok da güzel değil bence silah.
Aynen. Ama vurdum ha.
Ben de şunu deneyeceğim. Şu silahı. Bir dakika. Şu an vurma.
Bana ne?
Kızım, şımarma. Aslında bu güzelmiş ha.
Ha ha ha. Neredesin lan? Pardon, yine lan dedim.
Bir dur, donuyor. Lan deme artık. Lan. <laughs>
<laughs> Lan ya.
Gel lan.
Şimdi insan sanıyorum.
Dur bir dakika.
Hoplama lütfen. İnanılmaz zıplıyor. Hadi gel. Oha, bu iyiymiş ha.
Hadi baby. Evet bayağı iyi. Ama yakınlaşman gerekiyor. O sorun var yani. Ben yakınlaşarak vurmayı da sevmediğim için artık P U B G oynamayacağım.
Right.
Savaşa gireceğim ya.
Ne, P U B G mi oynamayacağım?
Ha, oynuyorduk ya bir ara.
Ha, P U B G.
Hı? Ben artık yani şey silah. Yani artık mücadeleye gireceğim onun yerine.
Aynen, P U B G yerine.
Daha mantıklı geliyor. Bebek, gel bebek.
Babiş. Aha, öndeyim ağla.
Bu arada neyse aklıma bir şey geldi de.
Ne? Ne geldi?
Sonra diyeceğim. Video fikri geldi de. <laughs> Yani videoda demeyeyim çünkü sürpriz kaçar. Yani sürpriz derken
Güzel video fikrimi şu an çekecek miyiz?
evet. <laughs> Veya çekme, çekmeye de biliriz.
Video ha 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 ben kazanacağım. Da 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 da.
Bir gel, bir gel. Bir şey söyleyeceğim.
Yeah, ben kazandım.
Hmm.
Bakalım kaç X P verecek.
Tamam. Şimdi parkur oyunu.
bin beş yüz verdi. İyi.
Yani iyi.
Bana bana kaç veriyordu hatırlamıyorum. Neyse.
Bu arada iki kat X P veriyor ya.
Evet.
İlla parkurda mı yoksa mücadelede mi veriyor?
Parkurda diyebiliyorum.
İyi.
Şimdi şuna girelim. Biraz level atlayalım. Ve level atlarken de ne yapalım bilemiyorum. Ve siz de hileli parkurları görmüş, yani nasıl level atladığımı görmüş olursunuz. Nasıl bu kadar hızlı level atladım falan.
Veya şeyin, gelecek kızın.
Niye az veriyor şu an? Anlamadım.
Bu arada parça, parçalarımı kullandığınız için çok teşekkürler.
Kaç kullanım olmuş ki? O dört yüz elli dört.
dört yüz elli dört. Normalde
Şu var. Bunu yazarak gelebilirsiniz. Bulabilirsiniz. Ya da beni arkadaş eklediyseniz aynen.
bu böyle kısa bir video oldu. Böyle e, hesap hesap tanıtımı gibi bir video oldu.
Kankamın hesabına girdim kısacası.
Ben burada oyundan çıkıyorum.
Aynen. Çünkü başka yapacak bir şey yok yani.
Evet.
Level atlıyoruz daha yani. Yok yani yok.
Bu arada ben çıkıyorum.
Ve zaten hesabını da tanıttık.
Aynen.
Daha başka ne yapalım?
Kısa, öbür hafta inşallah güzel bir video fikriyle karşınızda olacağız.
Aynen.
İçerikle karşınızda olacağız.
Daha ne yapabilirim?
Şu anlık
Biraz düşüneceğim. Ha, şu aletlerine bakayım.
evet. Bakalım.
Um, bundan varmış. Bundan o iki tane şey varmış.
İki tane de şey kutusu.
Bu, bu bende vardı ama kayboldu. Niye?
Ya hayır, kaybolmaz.
Aa, iki tane de bundan varmış.
Kaybolmaz.
Bir de bu da var. Sınırlı sayıda.
Evet, bende de var ondan.
O bende yok. Öyle yani. Daha başka ne yapabiliriz ki? Ve iki yüz oldu.
De çok güzel bir hesap.
Az önce yüz seksen beş miydi? Neydi?
Evet.
Ben iki yüz yaptım. Yay.
Ve çok güzel bir hesap.
Aynen.
Ee, el aynen.
İnşallah doksan level olacak.
seksen dokuz levelde birazcık yardım edebilirim. Aynen.
İsterseniz de. Ee, ve arkadaşlar isterseniz sizin hesaplarınızı girebiliriz ama aynen.
Çok edemem ama az da olsa etmeye çalışırım. Ama bu yıl değil. Öbür yıl. Yani yazın anca. Çünkü oyuna zaten kendim giremiyorum.
Aynen.
Sizin hesaplarınıza.
Eski videoları atacağız size.
Aynen.
Yani böyle bir hem açıklama videosu oldu hem de kankamın hesabına girdiğim videosu oldu.
Evet.
Yani böyleydi kankamın hesabı.
Şimdi açacağız biz videoyu.
Yani böyle. Daha başka ne yapabiliriz düşünüyorum ama başka yapacak bir şey yok gerçekten. Biraz düşüneceğim ama. Kaç arkadaşı var? Bakalım, merak ettim.
kırk dört çev o bine bin olur.
sekiz yüz seksen altı ve kırk dört çevrince. Benim benim az var ya.
Ben niye bakıyorsam artık. sekiz yüz seksen beş. Oha. Ama hiç kasmıyor. Çok olmasına rağmen.
Aynen.
Hmm, daha ne yapalım? Craft eşyalarına bakmış mıydık? Bakmamıştık sanki.
Bakmam. Craft yap.
Şu kinetik hala devam mı ediyor?
Evet. Yeni craft eşyası gelmiş burada.
Evet, şöyle bir şey gelmiş. Negatif noktamız.
Biti
İnşallah bunu da alır.
bit de alır. İs, dirif, dirif diyorum.
Şu az kalmış zaten.
Dirip.
Derip de alır inşallah. Her şeyi alır.
Bu her şeyi alır. Gelecek kız.
Şu an uykum geldi. Ve video çekmeyi unutmuşum. Şimdi bunu silelim en iyisi.
Silme ama.
Niye?
Görüntü almayacak mısın?
Ha evet görün ama yok.
Yok, şu en son yaptığı karakterde alırsın.
Yok. Aha, aynen onu alacağım.
O daha güzel.
Yani arka plan olarak.
Ee,
Neyse bizim videomuz bu kadardı.
aynen. Öbür haftaya dediğimiz gibi güzel video gelecek.
Kankamın hesabına girdik işte. Aynen. Bir dakika, bir de yüksek skorlarda nerede diye bakacağım.
Ya yeter.
Aa altı yüz yetmiş dokuzdaymış. Acaba beni bulabilir miyim?
Ben yüzlerde bir şey diye hatırlıyorum. Alttayız biz ya. Ee,
Buradayım ben.
ben çok alttayım. Ben çok alttayım.
Sen de buradasın. Kurucularda ben de çok azım. Çünkü parça falan bir şeyler yapmıyorum.
Yeni parça yapmadığımız için
yüz seksen dörtteymiş. Bak burada. Ay ay yanlış şey yaptım.
bence iyi.
Madende.
yedi yüz doksan.
Aa yüzüncüymüş.
yüz.
Ben niye buna bakıyorsam artık. Neyse bizim videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bin aboneye az kaldı.
Niye aynen yine yüksek, niye yüksek skorlara bak anlamadım.
Ben de bilmiyorum. Yani video olsun diye.
Videosu. Her neyse, evet.
Bizim videomuz bu kadardı. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. sekiz yüz seksen üç aboneyiz. İnşallah dokuz yüz abone olacağız.
Evet.
Son on, on yedi abone.
Dediğim gibi haftaya içerikli videoyla, yeni güzel videoyla karşınızda olacağız.
Aynen. Bu da güzel bir video oldu bence.
Aynen. Bye.
Aynen, görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Neden ikiledim bilmiyorum ama neyse.